Merhaba kankalar, bugün Emir ve Meko ile birlikte Horrific Housing oynuyoruz. İyi seyirler. Evet, biz başlayana kadar lavlar bayağı yükselmiş. Eyvah, bu güce en yakın kimse onu çekiyor. Bana geliyor. Ne yapacağım? Öl ölmekten iyidir diyeceğim de direkt ölüyormuşuz ya.
Kaç buraya atla kaç. Aha. Kafama vurdu, öldüm.
Kule geldi.
Ortada olmak en iyisi burada. En alttayım, şansa bak.
Ben Fatih üstünde.
O üstlerdeyim. Oo, Meko dans ediyor. Aa, ben de dans ediyorum.
Hayır.
Meko al bunu, sana gönderiyorum. Tut ama bak he.
Dur. Yok. Roket atıyorlar birinin evine.
Aa, roket mi atıyorlar? Aa, aşağı düştü.
Adamın evine roket attılar.
Aa.
Kıldırım ne oluyor? <laughs> Bir parçalandı.
Lan nükleer
Sana gönderdiler.
Yardım edin, ben en aşağıdayım.
Fatih en yukarıda.
Hadi beraber beraber en aşağı inelim.
Aa, aşağı. Bir saniye, aşağıda sosisli <gasps> sosisli var. Aha, sosisli sandviç.
Lan adamı doğuruyorlar burada.
<laughs> Sosisli sandviçleri dövme. Aa, taco. Takoymuş lan bu. Aa, kaldım burada. Kaldım burada. Ha!
Benim boyum kısaldı. Ne oluyor?
Düşüyordum.
İki kat daha in, Emir'in yanına iniyorlar.
Aa, taco yedim, canım arttı.
Emir gül getirmişler sana.
Labirent var burada. Emir, senin olduğun yer mi labirent? Adam maymun oldu, ne güzel burada, çok iyi.
Fatih en aşağı in. Bak alta, direkt alta in.
Geliyorum. Aa, taco geldi. Ah! Selamünaleyküm.
Kapıyı var, ne oluyor orada?
Ne oluyor lan? Aa!
Sosis büyüyor.
<laughs> Maymuna dönüştü.
Oha, ne oluyor lan burada? Ben abisiyim, abisiyim lan bu kızın.
Maymun
Sen ne yapıyorsun lan yanında? Al takoyu eve git.
Vay be.
Bak çiçek getirmiş bile.
Oğlum elektroşok yiyorum, ne oluyor?
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Abi vallahi bir şey yapmıyordum abi.
Yukarıda kavga var. De deştiler kızı.
Oh, zıplayabiliyorum. Oh!
Sana gül veren kaldı Emir.
Hadi Emir, kazanırsın. Güveniyorum.
Hadi bakalım ne olacak. Al işte evde kaldım.
<laughs>
Bana bir tane iksir teklif ediyor. İçeyim mi sizce? İçtim.
Hiç hiç.
İç.
Immortal oldum. Ne oluyor?
Hadi kazanırsın.
Bunda kaybedersen yazıklar olsun.
Hadi Emir, hadi Emir. Kıza da kaybedersen harbi.
Ding dı dı ding dı dı ding.
Oo.
Ama azdı be, benim canım azdı.
Yo, hayır hayır, tam ba- eşit başladınız.
Sana ne oluyor?
Baktım canına. Alet ve ne verdi bakalım, bundan paintball silahı verdi.
Meko Team sosyale saldıralım.
Aa, hainler. Hainler size, hainler. Şuradan şuna bir saldıralım biz.
Aa,
Aa, aa! Dan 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 dan, öl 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 öl.
saldırırız mı oraya?
Aa, lazer.
Bak açtım, yes be, basit.
Gel gel zıpla buraya gel.
Saklan saklan saklan. Bir saniye.
Yok ben küçük kafalarla takılmıyorum.
Aha, küçük kafalı.
Gel oğlum gel. Şu kafalı gibi vuramazdı bana. Sandalye kurdu adamlar.
Öldü, tamam, öldü, süper.
Uzay ki hadi ben aya gidiyorum, görüşürüz.
Allah, ben de mi gitsem? Aa, aa, ayıp ayıp ama.
Cidden burada bak vallahi de deşerim ha.
Hadi gidin siz. Öleceğim ben.
Birini öldürmen lazım diyor bana.
Güle güle.
yirmi saniyem var.
Nereye gittin oğlum sen? Bu Afgan beni vurmaya çalışıyor burada.
Güle güle. Ne? Aa, harbi sen de. Ana, aya gittin lan. Kurtuldu ya enayi.
Oğlum şey kalkıyor. Karı.
Tamam öldüremiyorum. Öldüremezsin, sen öleceksin.
Aa, öldüm.
Öldürün şu şunu öldürün. Kızı öldürün.
Öldüreyim mi onu?
Öldür şu kızı vur. <laughs> Vur kafasına vur.
Oğlum ben kafasını küçültüyorum ben ne yapayım?
Öleceğim.
Kız öldü.
Yok, kız ölmedi. Aa, kız öldü, sen de
Abi kız öldü.
Kız öldü.
<laughs> adam kazandı. Evet, yeni bir tur başladı. Bu ne lan böyle? Yapışkan balçağa dokunmayın. Tamam, dokunmayalım.
Mega arkadaşını getirdim.
Çok uyumlusunuz. Biriniz obez, diğeri zargan.
Ulan Vladimir Putin'e benzedim, bu ne ya?
Lan.
Aha. Ne geliyor lan? Aa! Aa!
Hayır hayır Fatih.
İnsan bir söyler, bir şey geliyor ne ya?
Oo komşu olduk.
Ben öldüm yine. Ne oldu bu?
Sen öldün mü?
Havada doğdum ben.
Havada. Aa!
Herkes doğuruyorum.
C C N Bright lazımmış değil mi Emir?
Hadi.
Aynen öyle, C Z N'e buraya lazım.
Bıçakla kesmiş kızı.
Emir cani ya Emir.
C Z N'e buraya et lazımmış. Öyle duydum o yüzden. Yoksa hiç yapmam böyle bir şey.
Aa, düşeceğim ana. Lan beni de doğurun. <laughs> Bence bu et biraz fazla.
C Z N'e buraya sosis de lazım.
Hayır, sosis lazım değil.
Her öldürdüğüm yeri gidiyor.
Doğru.
Spiderman'i kesiyorum.
Ya sosisliği niye öldürüyorsun sen?
Sosis de lazımmış C Z N'e buraya.
De değilmiş. Değilmiş, değilmiş.
Lazımmış lazım.
Aa.
Yaşamak istiyor musun?
İstiyorum.
Tamam yaşa o zaman. Fatih nerede?
Öldüm ben, öldüm.
Aa kazandım. Basitti bu arada. En, en kolay maç. Blast die, Blast'ı hiç.
L- Blast'ta Blast'ta ne var?
Blast hiç. Blast yeni Blast.
Ne var bunda? Aa, tüp verdi.
Bilmiyorum ki.
Oha!
Ne oldu? Ya ben bu oyunu oynamıyorum.
Ne oluyor?
Rastgele geliyor. <laughs> Ben bu a a a a söndürebiliyorum lan.
<laughs> Queen öldü.
A şuna baksanıza, bak şuna baksanıza, her türlü felaket geliyor aynı anda. Vallahi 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 oh, vallahi vallahi. Neredesiniz lan?
Ben yukarıdayım.
Geliyorum. Bu güzelmiş ya, bununla yukarı çıkabiliyoruz.
Fatih ölüyor.
Bana vuruyor, bana vuruyor.
Ben niye ölmedim?
Fatih ışık geliyor var.
En yakındaki kişiye vuruyor bu arada. <laughs>
Ama abi yanımda ev var benim. Evin içine girdim hiç vuramıyor.
Ya gene yanıyorum bak.
Queen ölecek.
Ah be Meko.
Söndüren sen misin? Öldüm.
Hop. Aa bu da, aa ben de yanıyorum. Yanıyorum lan. Söndüm. Niye ni aa ben öleceğim, öldüm.
Ne oluyor?
Niye öldü?
Ya ne saçma ya. Bak bak yan yanıyor yanıyor.
Dayanıyorum ya.
Oo, arsası büyüdü. Ölecek. Aha, aha adamın kafasına tava düştü. Öyle aşağı düştü.
Ne oldu lan sana?
Orada güneş var, ben de orada yandım ya. Evet, maç bitti, adam kazandı. Evet, bir üste başladık, hadi bakalım. Şu üste ben bir şimdiden bir geçeyim ne olacağını. Hatta meteor da düşebilir. Güneş var burada. Aha, güneşe yaklaşmamak lazım. Adam yanacak şimdi.
Jetpack geldi bana.
Aa!
İstiyorsunuz mu?
<laughs>
Ya bana double jump var dendi. Ben iki kez zıplamayı denedim. Zıplayamadım.
Zombi gelince double jump gitmiş. Kankalar videomuz bu kadar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.